iki, bir.
Çağrı gir kapatacağım.
Patladı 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 patladı.
Aldım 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 aldım.
Ben chestlere bakıyorum.
Yatıralım mı? Pusuya yatıralım, keseriz.
Tamam tamam tamam. Keseceğiz burada.
Chestler bomboş kanka.
Tamam, chestleri siktir et.
Ya da bizim C L'ye çekelim, bizim C L'ye çekelim.
Hayır, hayır.
Kestiler beni.
Tamam kal burada.
Kanka lobi çekin direkt istiyorsanız.
Yo ne lobisi amına koyayım.
Kanka C P'nin iki yüz seksen lirası var C P'nin.
Keseriz Batu kanka, ölüm kılıcıyız alo.
Tamam.
Aynen oğlum, ölüm kılıçsınız.
Geldiler üstte üstte.
Çağrı shift var.
Gel kaçma, kaçmanız için yer yapıyorum size.
Üstten gelecekler.
Aga bur buradan kaçabilirsiniz.
Tamam. İçiyorlar, gelecekler.
Kanka üstümüzden atlayacaklar büyük.
Aynen.
Kanka guarda aldıysan sıkıntı yok.
Aldık aldık. Ölsek de kalmaz.
Kanka kıracak, kanka kıracak.
Orada chestler bomboştu, full toprak vardı. Kanka bir tek atsanız var ya. Aha tamam.
Avel.
Kanka ölüm kılıcı.
Kanka atlasalar ben ona şey yaparım. Kanka ben direkt lobi çekerim. Çekeyim mi?
Hayır hayır.
üç setlerini alıp.
Al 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 al.
Kanka
tamam, bağlantı kes yaptım da zaten claim neyse.
Batu gel yukarıdakine. Batu gel yukarıdakine.
Kanka.
Ya burada çıkış yeri var, gelin.
Kanka bekle Özgür, bekle Özgür.
Kaçıyor kaçıyor.
Kanka ben girmeyeyim o zaman.
kaçıyor.
Çağrı hakkını helal et, ben dağılıyorum.
Geliyorum.
Bana spam ticaret at.
Abi bak korkutmayın adamlar erken.
Abi Salla ama salla.
bekle.
Tamam bir şey olmaz.
Burada bir tane diyaset var. Burada burada.
çek Abi çek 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 çabuk çek.
Çektim.
Ben savaş süresi.
Yay, yayın var mı yayın?
Ne?
Hepsi
Ne
Onu kes. Diamond kılıcı. Oğlum çocuk seti çıkardı. Vur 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 vur. Pantı yok, pantı yok, pantı yok.
Savaşa sok, savaşa sok. Siktim anasını.
Savaşa sokuyorum, sokuyorum.
Çağrı aldın onu aslanım. İki tane vursan düşecek.
Aha öldü. Tamam.
Öldü, öldü, öldü. Açıyorum.
Aç.
Spamda merkez.
Aç.
Kutumda büyük hissediyorum. Ne çıkabiliyormuş? Oğlum bizde kan kılıcı bile gözükmüyor. Bir şey diyeyim mi? Bana şu inci tanesi gelmezse Hüseyin abiye boydan.
Kanka şu elmas şey fırın gelsin de o. Ya da kürsü gelsin, onlar da para ediyor.
Emirhan'da zehirli keskinlik çıkabiliyormuş. Hadi. Ah. Bu mu? Hayır bu gelmesin. Bu da hayır, Aha, üç tane inçli verdi.
Gep versin gep. Verdi.
Oğlum zaten dört tane harcadım.
Oğlum V S'ye giderken işte daha gideceğiz ya tekrardan.
Baş. Aç bakayım.
Ben açtım.
Tamam Egecan açtı. Hadi oğlum. Egecan'a aha. Kaç tane verdi? İki tane mi?
İki tane.
Güzel.
İyi lan yine.
Çat dedi.
Aha.
Bana güzel bir şey vereceksin.
Hadi bakalım.
Kaskım. Ha.
Hadi.
Aa kürsü.
Hadi. Hayır.
Hadi. Hadi be.
Ya oğlum kürsü gelse var ya. Emirhan aç aç Emirhan. Patlat.
Emirhan sana kılıç gelse var ya fena.
Sana kılıç gelse şu an çok zenginiz. Oğlum otuz beş kırk M kılıcı kanka.
Gelmez ya.
Saçmalama bas. Patlat.
Gelmez.
Ona karabi basarız bir de.
Aynen. Bas.
Gelmez.
Aha bastı. Ge geçti.
Aa geçti geçti geçti. Hadi.
Hadi oğlum.
Gelmez.
Hadi oğlum.
Hadi lan.
Hadi oğlum. Ahmına koyayım be.
Götüne sokam bunu.
Kanka.
Egecan bir dahaki işine yarar Egecan. <laughs> Şey Emirhan.
Bir buçuk M G G. Biz her gün parayı böyle bok ediyoruz ha.
A F K'yım abi.
Harbi, harbi diyorum, her gün parayı bok ediyoruz.